Sevgili arkadaşlar, internette Meaning of Word başlığı altında arama yaparsanız, bir kelimenin aşağıdaki tanımlarını bulacaksınız. Oxford Advanced Learner's Dictionary'e göre, A word is a single unit of language which means something and can be spoken or written. Bir kelime, bir anlamı olan ve konuşulabilen ya da yazılabilen dilin temel bir birimidir. Cambridge Dictionary'e göre, a word is a single unit of language that has a meaning and can be spoken or written. Bir kelime, bir anlamı olan ve konuşulabilen ya da yazılabilen dilin temel bir birimidir. Sevgili arkadaşlar, beğenebilir ve abone olabilirsiniz ve yeni videolar için zil simgesine tıklayabilirsiniz. Yukarıdaki ifadelere göre, bir kelimenin aşağıdaki özellikleri vardır. 1. It is a single unit of language. Bu, dilin temel bir birimidir. 2. It has a meaning. Bir anlamı vardır. 3. It can be spoken or written. Konuşulabilir ya da yazılabilir. Ancak, bir kelimenin yukarıdaki tanımlarında bazı hatalar bulunmaktadır. Birincisi, yukarıdaki özelliklere sahip olsa bile, birkaç kelimeden oluşan bir ifade, phrase, cümlecik, clause veya cümle, sentence, bir kelime olarak kabul edilmez. Bu, içinde birkaç kelime bulunduran herhangi bir ifade, cümlecik veya cümlenin her biri anlamı olan ve konuşulabilir veya yazılabilir dilin temel bir birimi olsa bile, bir kelime olarak kabul edilmediği anlamına gelir. İkinci olarak, bir ünlem ya da ara söz, interjection olan ve dilbilimcilerin doldurucu kelime, filler word ya da tamamlayıcı kelime olarak değerlendirdiği kelime, anlamsız olabilir. İngiliz dilbilimciler genellikle bu tür doldurucu kelimeleri, kullanıldıkları cümlelere özel bir anlam katmadıkları gerekçesiyle anlamsız olarak kabul ederler. İki doldurucu kelime, um ve ah, aşağıda kullanılmıştır. 1. Um, I don't remember his name. Hım, adını hatırlamıyorum. 2. Ah, yes, now I remember his name. Ah, evet. Şimdi adını hatırladım. Burada, um kelimesi, konuşmacının bir bilgiyi hatırlamaya çalışırken zihinsel sürecinin devam ettiğini belirtir ve ah kelimesi, Bu bilginin hatırlanmasıyla gelen geçici rahatlamayı ifade eder. Bu iki doldurucu kelimenin her biri, konuşmanın akışını yapılandırır ve yönlendirir. Üçüncüsü, özel bir isim olan bir kelimenin kelime anlamı olmayabilir. Pegasus, Nergi gibi özel isimler, herhangi bir gerçek anlamı olmadan özel adlar olarak kullanılır. İngilizce'de, kelime anlamı olmayan birçok özel isim vardır. Dördüncüsü, anlamı olan bir dil birimi, konuşulmamış veya yazılmamış olsa da bir kelime olarak kabul edilir. İşaret dilinde, her sembol ya da işaret, anlamı olan ve dilin temel bir birimi olan bir yapı olarak değerlendirilir. Konuşulmasa veya yazılmasa bile, dilbilimciler tarafından bir kelime olarak kabul edilir. Sonuç olarak, a word is the most basic free-standing unit of language. Bir kelime, dilin en temel bağımsız birimidir. Yanlış, 1. This flat or apartment is my house. Bu apartman dairesi benim binamdır. 2. A home can never be a part of a building. Bir ev, asla bir binanın parçası olamaz. 3. An apartment house or apartment building can never contain multiple separate homes. Bir apartman binası asla birden fazla ayrı ev içeremez. Doğru, 1. This flat or apartment is my home. Bu apartman dairesi benim evimdir. 2. A home can be a part of a building. Bir ev, bir binanın parçası olabilir. 3. An apartment house or apartment building can contain multiple separate homes. Bir apartman binası birden fazla ayrı ev içerebilir. Biliyoruz ki, bir ev ya da bina bir yapıdır ve bir apartman dairesi, bu yapının bir parçasıdır. Bu nedenle, bir daire ya da apartman tek başına bir ev ya da bina olamaz. İngilizce sözlüklerde, bir binanın parçası olan bir daire ya da apartmanın bir ev olarak kabul edilebileceğini görüyoruz. Ayrıca bir apartman binasının, birden fazla ev veya yaşam alanı içerebileceğini de görüyoruz.
Yanlış. 1. It was lovely cold evening. Hoş ama rahatsız edici şekilde soğuk bir akşamdı. 2. It was bitterly cool outside. Dışarısı tatsız şekilde serindi. Doğru. 1. It was lovely cool evening. Hoş ve rahatlatıcı şekilde serin bir akşamdı. 2. It was bitterly cold outside. Dışarısı keskin şekilde soğuktu. Cool kelimesi, rahatlatıcı ve hoş bir düşük sıcaklığı ifade ederken, cold kelimesi rahatsızlık veren düşük sıcaklığı ifade eder. Yukarıdaki lovely cold evening ifadesi, hoş ama rahatsız edici şekilde soğuk bir akşam anlamına gelir. Ancak rahatsız edici şekilde soğuk bir akşam genellikle hoş olmaz. Bu nedenle, bu ifade yanlış kabul edilir. Aynı şekilde, bitterly cool ifadesi, hoş fakat tatsız bir serinlik anlamına gelir. Ancak rahat bir serinlik genellikle tatsız olamaz. Bu nedenle, bu ifade de yanlış kabul edilir. Ancak, bir kişinin cool olarak hissettiği şeyi başka biri cold olarak hissedebilir. Çünkü cool veya cold hissi, kişisel algıya, iklime ve bağlama bağlıdır. Sevgili arkadaşlar, beni desteklemek için kanalıma abone olabilirsiniz.